Erivan'da düzenlenen Karadeniz Ülkeleri Ekonomik İşbirliği toplantısına katılan Davutoğlu, toplantının yapıldığı otelin önünde bir grup tarafından protesto edildi. Ermeni soykırımının Türkiye tarafından kabul edilmesini isteyen grup üzerine çarpı işaretleri koydukları Türk bayraklarını yere attı. Ermenistan'dan protesto görüntüleri yansırken Türkiye'de benzer bir tartışma başladı. Agos gazetesi manşetten verdiği haberde Türkiye'deki üniversiteli Ermeni gençlerin fişlendiğini duyurdu.
Bugün bile Avrupa'ya geldiğiniz zaman, e, Balkanlara gittiğiniz zaman
Gazetenin haberine göre Türk Tarih Kurumu YÖK aracılığıyla üniversitelere bir yazı gönderdi. Gazetenin sayfasında da yer verdiği yazıda Ermeni meselesi üzerine çalışan yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin isimleri, çalışma başlıkları ve iletişim bilgilerini istedi. Gazete konuyu Türk Tarih Kurumu'na sordu. İddiaya göre kurumdan bir yetkili açıklama yaptı. Açıklamada öğrencilerin bilgilerini kurumun başkanı Mehmet Metin Hülagü talep etti ve bilgileri Yükseköğretim Kurumu'nun istediği açıklandı. Ancak fişleme iddiaları reddedildi. Gazete Türk Tarih Kurumu'na soykırım var diyene burs yok mu diye sordu. Aynı yetkili burs verilirken kurum olarak Ermeni soykırımını resmen kabul etmiş değiliz. Onun için burs verilmeyebilir. Başvuru yapabilirler ama olumlu sonuç çıkmayabilir yanıtını verdi. Kurum Başkanı Hülagü gazeteye yaptığı açıklamada uygulamadaki amacımız kim ne çalışıyorsa bilinsin ve başka öğrenciler de aynı konuları çalışarak zaman kaybetmesinler dedi.
Türkleri, vatandaşlarımızı tarih konusunda bilinçlendirmek üzere konferanslar tertip etmek istiyorum.